Evet. Birincisi üstün. Ne sesi veriyor?
E.
Okuyalım.
E, B, T, S.
Bitti. İkinci hareket ettiren güç neydi?
İ.
Yani esre. İ. Okuyalım.
I, B, T, S.
Bu kadar. Geldik sonuncusuna. Bunu da öğrenince işlem tamam. Bitti. 3. Öt. R. Ben bunların isimlerini bilmiyorum. Ya isimlerini bilme, işlevini bil yeter. Yani ne işe yaradıklarını bil yeter. Bakın o da şöyle bir işaret. Şöyle bir işaret. 9'a benziyor biraz. Türkçedeki 9'a benziyor. Bu da U sesi veriyor. U. Türkiye'de buna Ü diye de incelterek okunuşu yapılabiliyor. Bu sizi yanıltmasın. U da olur, Ü de olur diyeceğim ama biz U şekliyle okuyoruz. Tamam? Bakın şimdi. Ne oldu bu şimdi?
Bu.
Şimdi bu?
Tu.
Tu. Şimdi?
Su.
Bu zaten sesli harf.
U.
Hepsi bu kadar. Ders bu kadar. Okuyalım şimdi.
U. Bu. Tu. Su.
Şimdi ben tahtayı kullanma adına bir sembolde üçünü de yazdım. Normalde bir sembolde bir tane olur.
Tekti.
İki tane olan gelecek de o sonraki iş. Ama bunlar iki tane gelmez. Bir de şunu unutmayın. Hareketsiz olan semboller okunmaz.
Okunmaz.
Bunu unutmayın. Bak bu aklınızda kalsın. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Kur'an-ı Kerim okurken hareketsiz bir takım semboller bunlar gelecek.
Geliyor.
Bunları biz ne yapmıyoruz? Okumuyoruz. Biz şu harekeyi gördüğümüz zaman bunu okuyoruz. Aynı şekilde yakıtsız araba hareket etmez. Bu da yakıtsız hareket etmiyor. Tamam? Peki topluca bir daha okuyalım.
E, I, U. B, B, Bu. T, T, Tu. S, Si, Su.
Peki sayfa 9.